Ekrem İmamoğlu'nun hizmetinden memnun musunuz yoksa değişmeli mi? Yani İstanbul seçimleriyle alakalı öngörünüz nedir?
Ekrem İmamoğlu'nun işi kolay değil. Onu destekleyen ittifak artık yok. Ama Murat Kurum'un işi de kolay değil. Çünkü Ekrem İmamoğlu da artık deneyim de kazandı. Ve bu kutuplaşma ortamı da bir şekilde ittifak olmasa da onun oylarını konsolide edebilir. Belli eksilmeler olsa da. Öte yandan Cumhur İttifakı da bu işten çok daha büyük bir başarıyla çıktı Mayıs seçimlerinden. O cephenin de ciddi bir şansı var. Ama Murat Kurum soğukkanlı bir kampanya yapıyor. İstanbul üzerinden konuyu İstanbul'a endekslemesinin doğru bir strateji olduğunu düşünüyorum. Böyle gidip polemik yapmazsa bir şekilde AK Parti'nin 2019'da özellikle Haziran'a ısrarla kaybettiği oyu yeniden toparlama şansını görüyorum.
Doğru bir aday mı Murat Kurum?
Ben doğru bir aday olduğu kanaatindeyim.
Peki projeleri, yani İstanbul'un en büyük problemi beklenen bir deprem var ve